Selamlar dostlarım, ben Mert Küşan. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle kardeş V S yapacağız. Yanında Kadir var. Hemen başlayalım. Kadir başlat.
Ana. Onun birincisi.
Ben çok şanslıyım ha. Sana on bastırdım, sen bana üç. Şanssız herif. Hadi.
Arkadaşlar, evet senin bu.
Bas. Hayır, benim değil, senin artık. dört. Hadi şat tut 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 baby. Hangi yoldan gideyim?
Lan bu yol.
Burada yoldan artık gidebilirsin ki. Peki. Ha, artık buradasın yani. Şimdi ben.
Şimdi senin ben. Yedi arkadaşlar.
Oh yeah. O.
Arkadaşlar abim aşağı linkimi koyuyor.
Hayır arkadaşlar, ben kanalın ismi... Arkadaşlar şimdi Kadir video atmadı. O yüzden koyamam. Kadir hadi, hırsızlık mı the baby? Ben babyci hırsızlığım.
Lan sen hırsızmışsın. Lan ben nasıl para alayım?
Araba çarparsa o para gider.
Avarabamem, şirin amem, tasivanalili. Önce arabalar gitmeli.
Ben proyum abi size.
Anam ne para gitti. Para gitti arkadaşlar.
Ben proyum.
Ben de e, yüz milyon çekerim işte.
Hı, bir puan kastın şimdiki. Bana koydun.
Hemen.
Süleyman oldu oldu. Kadir şans. Arkadaşlar bana hiç kimse koyamaz. Nasıl mı koyarım ben ona? Kazandım.
Arkadaşlar hep oyunda ben yeniliyorum.
Ben kazandım bu map'i. Oo, şimdi sıçtı. Kadir şimdi yedi yedi dayağı yedi.
O zaman ben oyun.
Hayır Kadir, şimdi dayağı yedin.
Ananı uçak.
Hayır. Megalodon topu. Eğer hayır ölürsen tek...
Birincisi.
Yine proyum. Ben her zamanki gibi proyum.
Dur.
At bakalım. Üç attın. Nereden gideceksin?
Biliyorum bu.
Oradan gidemezsin. Şuradan gidebilirsin. Anlaşıldı mı? Beş altın eksik. Ee, bu map'i biliyorum. Sen kaybettin. Arkadaşlar bu map'i ben de biliyorum. O yüzden uzakta duracağım.
Ama bu seferki bir şey gelirse koydum sana.
Ben kazandım. Abi ben ne kadar uzaklara gittim.
Teleportlayıcı.
O telefoncu Allah Allah Allah. Arkadaşlar.
Bende teleportlayıcı var. At bakayım.
Anam.
Dur lan bir dakika, sende var sende. Ama şuradan gidebiliyorsun. Hayır, daha ileriye gidebilirsin ki. Bir de duruyor gerizekalı. Ha, altına.
Ay ay.
Benimkisine bakalım. He, şurada.
Ben yaparım. An. Abi öldürme beni. Sen ne yaptın?
Eğer orada dursaydım ölürdün.
Şimdi ben gemi. Tamam.
Oo, ben bunda çok proyum. Ben bunda çok proyum.
Tamam abi.
E. Oğlum ben bunda hep kırmızıya vuruyorum.
Ya ben buram kırmızı arıyorum.
Arkadaşlar kısa bir hata oldu. Oyun kastı. O yüzden hemen de, de, geri dönüyoruz. Kadir mecburi tuvalete gitmek zorunda kaldı. Çakallık yapacağım. Kalkan yedim. Gel buraya Kadir. Kadir soyunu kaybetti. Ve öldü. İkimiz de roket aldık.
Abi video kapat.
İkimiz de roket aldık.
Video kapat.
Devam devam devam. Ya kapatma. Gel gel.
Oh.
Arkadaşlar Kadir geri döndü. Şimdi de devam edeceğim. He, bir bir şey olmaz. E, canımaz gitti. E, bende sağlık kiti var. Artık oraya gidemezsin ki, sadece şuraya gidebiliyorsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi
Oh.
ben her zamanki gibi pro oynayacağım.
Hadi hadi oynayak. Birinci gitmece.
Bu map'te proyum.
Ben de bu map'te pro'yum arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi kardeş V S'leri eğer buna kazanan olursa onda Brawl Stars, onun onun Brawl Stars'ında bütün onun Brawl Stars'ında bütün gün oynayacağım Kadir'in, eğer o kazanırsa bu turu.
Ama yenilmeyeceğim.
Arkadaşlar ben yen, ben yenersem bütün gün tokatlayacağım çocuğu.
Beni mi?
Hı hı.
Şimdi ben nasıl bitiririm?
Kazandım.
Arkadaşlar bu kardeş gene abone yirmi abone atarsanız ka
Arkadaşlar bu arada bize on abone, benim on yap, abone yapmışsınız. Size çok teşekkür ederim. Amin. Gerçek, amin her şeyiniz gerçekleşir.
arka arkadaşlar bir şey diyeyim.
Hemen geçiyoruz.
Ne oldu biliyor musunuz mu?
Aa.
Arkadaşlar ben kazanırsam abimin ben onun brasasını hocam. Ben kazanırsam o benim brasasım. Tamam mı?
Hayır, sen kaybedersen.
Kaybedersem.
Azrail seni duysun. Aha. Bekle Kadir, bir tıklamayı bırak. Dakika kaç? yedi. Tamam. Tamam, Kadir oraya gitti. Oo, en iyi.
Çok iyi, en iyi, en iyi.
Mıknatıs canavarı. Ben bu oyunda efsaneyim. Altın direkten yanımda doğmuş. Oha yani. O kadar şanslıyım.
Arkadaşlar zaten altınlar bizi görüyor artık hep. Ben de seni.
Mıknatıs gücü baby. Ben mıknatısçıyım. Mıknatıs kralı. Abo. Bana yüz puan kazandırdın.
Niye? Bomba gene atayım sen gör.
Ben sana atayım. Kazandım. Sen bana o yüz puanı ver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kadir bana yüz puan verdi. Oo, teleportlayıcı. Yendim seni. Yak. Ben hesabını alacağım. Arkadaşlar Kadir hile yaptı. Onun hesabını alacağım. Tamam gel. Eğer gelmezsen hesabını al. İşte gördüğünüz gibi oraya gidemiyor. Kadir şuraya. Bir tane daha. Hangi yol? Bu artık bitti. Ben bundan mantar kırıcıyım.
Mantar kıracağım arkadaşlar.
Kırıcı. Kay bir elini çek. Bakayım. Kay video kaç dakika ona bakayım geri çek. He tamam.
Mantar kırmayacağım, altın kıracağım.
Arkadaşlar Kadir bunda ben kazandım.
Uykum geldi.
Arkadaşlar video burada biter. Hepinize iyi geceler.